Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine haftanın ilk işlem gününde Bitlo araştırma uzmanı Saadettin Kerim'le birlikte olacağız. Saadettin'le birlikte piyasalardaki güncel görünümü hem geleneksel taraf hem kripto para piyasasındaki güncel görünümü değerlendireceğimiz dopdolu bir yayınımız olacak. Ama yayınımıza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı ve yandaki zili çalarak bildirimleri aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Hemen Saadettin'i davet ederim yayınımıza. Merhaba Saadettin, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Utku, hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. E, piyasalar biraz daha e, olumlu gibi, biz de daha iyi oluyoruz biliyorsun.
Evet, evet. Bugün özellikle yine e, gece bir hareket yaşadık. Şimdi tekrardan sabah saatlerinde yukarıya doğru hareket görüyoruz. Yani güzel bir haftaya başladık diye düşünüyorum. Umarım da güzel geçer.
Aynen öyle. Önemli veri akışları da var. Hem kripto para piyasasında olsun hem de geleneksel piyasalarda olsun. Bu hafta çok önemli. Hemen piyasalardaki güncel görünüme bakalım. Sonra senin değerlendirmelerini alalım istersen.
Tabii.
Şimdi piyasalarda zaten geleneksel tarafta da biz yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gördük. Burada A B D'de hisse senedi piyasalarında da e, yukarı yönlü hareketlilikler yaşandı. E, bu da bir yeşil tablo hakimliği tabii ki de bu kripto paralarda yansıdı. Dow Jones'a baktığımız zaman cuma günkü kapanışta yüzde bir virgül on dokuz, S and P beş yüzde yüzde bir virgül elli üçlük, e, Nasdaq'ta ise yüzde iki virgül on birlik bir yükseliş yaşandı. Bu tarafta bir miktar daha risk eğiliminin artış göstermesine sebep oldu. Bugün vadeli endekslere baktığımız zaman yine pozitif bir görünüm söz konusu. A B D tarafından, yani A B D vadelilerinde de şu anda pozitif bir görünüm var. Avrupa zaten pozitif, Asya'da zaten e, Asya tarafında da piyasalarda pozitif seyir söz konusu olmaya devam ediyor. Emtialarda da pozitif bir miktar görünüm var. Yani genel anlamda piyasalarda bir miktar daha biz aslında risk eğiliminin artış gösterdiğini görüyoruz.
Evet.
Yani yukarı yönlü hareketlikler bir miktar devam ediyor Saadettin. Sen nasıl yorumluyorsun bu durumu?
Evet, e, senin de dediğin gibi genel olarak bütün piyasalarda bir yükseliş eğilimi söz konusu. Bunun da e, nedenine, kaynağına baktığımız zaman aslında bizi Perşembe gününe kadar götürüyor. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası faiz kararı, sonrasında Powell'ın konuşması, Lagarde'ın konuşması derken, e, bütün piyasalar tabiri caizse yeşillendi. E, Powell'ın özellikle enflasyon, e, vurgusu, enflasyondan herhangi bir, e, tereddüdümüz yoktur, hani bunu, e, kesinlikle düşüreceğiz söylemi yine Cuma günkü yayında bahsetmiştik. E, buradaki fiyatlamaları birazcık daha, e, gevşetti diyebiliriz. Yani gevşettiden kastım piyasa birazcık daha önünü görebildi açıkçası. Yine baktığımız zaman, e, Fed faiz kararı gelecek haftaya. Onun öncesinde enflasyon verisi var. Ama enflasyon verisine geçmeden önce yine, e, Fed'in yirmi bir Eylül'deki toplantıda yüzde doksan ihtimalle, e, yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Yine Cuma günü de söylemiştik. Bugün de yüzde doksan. E, ancak hani bunun bir aylık döngüsüne baktığımız zaman bundan bir ay önce, yani on iki Ağustos tarihinde bu oran yüzde kırk beşti. Yani yetmiş beş baz puanlık faizi yüzde kırk beş olarak fiyatlıyordu. Sonra yüzde elli yedi oldu, yüzde altmış oldu, yetmiş oldu derken hani bunun artık piyasa tarafından bir kesin, e, gözüyle bakılması ve, e, fiyatların içerisine girmesi, e, birazcık daha piyasayı rahatlatmış, e, bir şekilde görü-, e, görmemize sebep oluyor. Yine aynı şekilde, e, bu hafta, e, bu faiz kararının net olarak etkileyecek enflasyon verisi var. Salı günü, e, on beş otuzda A B D'den gelecek tüketici fiyat endeksi ve çekirdek tüketici fiyat endeksi yıllık olarak yüzde sekiz nokta bir bekleniyor. Önceki yüzde sekiz nokta beşti, ufak bir soğuma, e, bekleniyor as-, aslında, e, enflasyonda. Eğer yüzde sekiz nokta bir düzeylerine gelirse yine piyasa zaten bu, e, beklentiyi fiyatladığı için çok büyük bir hareketlenme söz konusu olmaz. Ancak eğer yüzde sekiz nokta birin de altında bir fiyat, e, gelirse bu sefer Fed'in eli kolaylaşacağı için piyasayı pozitif etkileyeceğini söyleyebiliriz. E, burada birazcık daha çekirdek, e, tarafı ön plana çıkabilir. Onu, e, özellikle yatırımcıların takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Salı günkü gelecek olan veride. E, onun dışında çarşamba günü A B D tarafından üfe verisi gelecek. E, enflasyondan sonra önemli bir veri. E, üreticilerde, e, yine, e, negatif, e, sıfır nokta bir bir enflasyon bekleniyor. Yani, e, aslında A B D'deki enflasyonun üretimden kaynaklı değil de talep ve enerjiden kaynaklı olduğunu buradan net bir şekilde görüyoruz zaten. Önceki verilerde de görmüştük. E, Perşembe günü A B D'den işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. iki yüz yirmi beş bin bekleniyor. E, yine piyasayı öne oldukça etkileyecek bir veri. Cuma günü de haftanın son günü, e, Euro bölgesinden enflasyon verisi gelecek. yüzde dokuz nokta bir bekleniyor. Daha önceki de yü-, yine yüzde dokuz nokta bir gelmişti. Hatırlarsanız da Avrupa Merkez Bankası geçen hafta Perşembe günü özellikle enflasyondaki ve, e, iç dinamiklerdeki sebeplerden kaynaklı, e, yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışına gitmişti. Gelecek toplantıda da elli baz puan, e, şimdiden fiyatlanmaya başladı. E, bu tarafta geleneksel tarafta birazcık daha, e, enflasyon verilerini takip ettiğimiz bir hafta olacak. E, ve önümüzdeki F E D toplantısına kadar, e, bu fiyatların, e, bu verilerin fiyatlanmalarını göreceğiz. E, onun dışında kripto para piyasaları için bugün, e, ve bugün, yarın, bu hafta genelinde odak noktamız Ethereum tarafı olacak. Çünkü Ethereum tarafında, e, yıllardır beklenen, e, Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş artık geldi kapıda. E, eğer bir aksilik olmazsa on beş, e, Eylül, e, çarşamba günü sabaha karşı, e, dört civarında Ethereum artık Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişini, e, resmen gerçekleştirmiş olacak. E, bir problem yaşanmadığı sürece, e, piyasada, e, volatilite zaten yüksek kripto paralar özelinde. E, bir aksaklık yaşanmadığı sürece ciddi bir, e, düşüş olması söz konusu. Yani düşünmüyorum açıkçası, söz konusu olabilir tabii ki de. E, ancak hani, e, Ethereum Merge başarılı bir şekilde gerçekleşirse ufak bir beklenti satışı söz konusu olabilir belki. Ancak, e, çarşambaya kadar, çarşambadan önce A B D'den enflasyon verisi geleceğini de yine hatırlatmakta fayda var. E, Ethereum Merge'den kısaca bahsedelim istiyorsan. Ethereum Merge, e, temelde Proof of Work'ten Stake'e geçiş diye adlandırıyoruz. E, burada hep birçok yatırımcı hani, e, work, Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişte bazı yanılgıya sebep olabiliyor. İşte Ethereum'da işlemler, e, düşecek, işlem ücretleri düşecek, ağ daha da hızlanacak vesaire gibi. Aslında bunlar direkt, e, Ethereum Merge ile gerçekleşmiyor. Yine, e, daha önceden bahsetmiştik, yazmıştık, e, Bitlo Akademi'de. E, Ethereum Merge aslında sadece Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş, e, şey, e, geçiş üzerine kurulmuş bir güncelleştirme. Yani ağ üzerinde bir ucuzluk, hızlılık gibi bir, e, amacı yok. E, bunlar daha sonraki Ethereum'un yol haritasında, e, Merge, Verge, e, Surge, Splurge gibi, e, adımların gelmesiyle beraber gerçekleşecek olan şeyler. E, temelde Merge aslında, e, Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş. Burada bir yatırımcılar ucuzluk ya da hız beklemesinler. İlk etapta bu gerçekleşmeyecek. E, bunu belirtmekte fayda var. E, genel olarak hafta bu şekilde. Kripto tarafında merge'e odaklıyız. Geleneksel, e, finansal piyasalarda da TÜFE'ye, e, endeksliyiz. E, yine Bitcoin'de bu, e, sabah ciddi bir hareket yaşadı. Devamı gelir gelmeyecek. E, o tarafı birazcık senden, e, bekleyeceğiz artık e, analiz tarafından.
Tabii ki çok güzel özetledin. Önemli bir hafta. Dediğin gibi hem kripto para piyasası için hem de geleneksel piyasalar için önemli veri akışları var. İzleyicilerimiz o veri akışlarını takip edebilirler. Hemen Bitcoin'deki güncel duruma bakalım. Ee, şöyle dediğim gibi sabah saatlerinde yukarı yönlü hareketlilik gerçekleştirmiştik. Şu anda biraz daha günlük grafik üzerinden bakıyoruz Bitcoin'e. Ee, şu anda yirmi iki bin işte iki yüz elli dolar seviyelerinde işlem gören bir Bitcoin var. Şu anda hareketli ortalamaları takip etmenin ben anlamlı olduğunu düşünüyorum. Şu anda zaten şu elli günlük hareketli ortalamayı da yukarı yönlü kırdı. Bakın burada zaten yirmi günlük hareketli ortalama kırmıştı. elli günlük hareketli ortalama da yukarı yönlü kırdı. Burada büyük resme odaklandığımız zaman bakın şurada bir ikili dip söz konusu. Yani bunun aşağısına çok gelmedi. Bu ikili dipler bu ara İstiyorsak saatlik grafikten bakalım, dört saatlik grafikten bakalım. Kripto varlıklar üzerinden, yani kripto para piyasasında bu şu anda e, genel anlamda işleyen bir formasyon göründüğü kadarıyla. Buradan formasyonun bakın iki dip işledi diyelim. Şurada yirmi dört bin beş yüzlerde kırılırsa, şuradaki düşüş trendini kırdı, yirmi dört bin beş yüzlere doğru ani bir hareketlik olabilir. Burada yirmi dört bin beş yüzde kırarsak artık biz Bitcoin'de şurada yani otuz bin seviyene doğru bir hareketlik görebiliriz. Bu da iki yüz günlük hareketli ortalamadır. Bu tabii biraz daha orta vadeli projeksiyon üzerinden değerlendiriyoruz. Burada e, geçenki yerine de bahsetmiştik. Ben bir miktar iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru bir yükseliş olmasını bekliyorum. Bu da bir rahatlama rallisi olacaktır bence kripto paralar için. Ha, bu sonrasında devam edecek bir süreç mi, etmeyecek süreç mi? Onu tabii ki o zamanın koşullarına değerlendirebiliriz. Ama şu anda ben iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru bir hareketlilik olabilir gibisinden düşünüyorum. Bunun da sinyallerini nereden alabiliriz? Bakın şuradaki majör direnç çizgisini önce kıracağız. Şurada işte yirmi iki bin işte üç yüzler üzerine attı diyelim. Buradaki majör direnç çizgisinde yukarı yönlü kırdı. Daha sonra yirmi dört bin beş yüze doğru gittik. yirmi dört bin beş yüzün de kırılımıyla artık bu seviyeye doğru bir hareketlilik için sinyal oluşabilir. Ha, bu tabii direktmen bir mumda buraya gelecek gibi bir durum söz konusu değil. Yanlış anlaşılmasın. Bu tabii ki belirli ara ara düzeltme olabiliyor. Bu düzeltmelerde şuradaki İşte hareketin başladığı yerin hep yukarısında kalması önemlidir. Bu düzeltmeler, işte dip oluşumları yukarı yönlü devam ettiği sürece trend içerisindeki hareketlilik, e, bu tarz bir hareketlilik beklenebilir. Aşağıda da burada elli günlük hareketli ortalama ilk destek seviyesi artık bunun üzerindeki günlük kapanışların devam etmesi gerekiyor. Yani tam şu anda kırıldı diyemeyiz. Artık günlük kapanışlar bir miktar daha bu da kalıcılık yapması gerekli. elli günlük hareketli ortalama burada aşağı yönlü kırılsa da şurada sırasıyla işte yirmi bin sekiz yüzler ve daha sonra yirmi günlük hareketli ortalama destek seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Burada ama neye değerleneceğiz? Tekrardan elli günlük hareketli ortalama ve şuradaki majör direnç çizgisinin kırılımı ve yirmi günlük hareketli ortalamadan belki biraz daha orta vadeli projeksiyon, yani şu fiyat seviyelerinde yirmi dört bin beş yüze doğru e, başlayan bir hareketlikte burada bir yirmi elli kesişimiyle bir golden cross gerçekleşmesi de yukarı yönlü hareketlilik için önemli olabilir. Tekrardan buradaki dip olduğunda belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi her yayında şundan bahsettik. Genel anlamda hep Ethereum, Ethereum, Ethereum dedik. Evet, işte e, haber akışı bu yöndeydi. Beklentiler vardı bu yönde. Ama artık bir miktar daha Bitcoin dominansında biz artış görüyoruz. Şu andaki fiyat hareketleri de bir miktar Ethereum'u etkilemiyor. Bitcoin dominansında şurada ciddi bir artış söz konusu. Bu artışın devam etmesi artık Bitcoin zaten çok e, sert geri çekilmişti belirli seviyelere. Oradaki e, tepkinin, tepki yükselişinin biraz daha fazla olmasını sağlayabilir bu sefer. Yani hep Ethereum dedik, evet, ama orada belirli şeyler zaten bir miktar fiyatlandı. Bitcoin aşağı yönlü sert hareket yapmıştı. Onun da artık pozitif fiyatlamasını görüyoruz. Ne geliyor yani şurada zaten e, Ethereum Bitcoin paritesine de baktığımız zaman da buradaki hareketleri de görebiliyoruz. Bakın şuradaki iki dip oluşumunu zaten Bitcoin'de gördük ama Ethereum'da bu seviyeye doğru bir hareketlik görmedik biz aşağı yönlü olarak. Normalde ne beklerdik? Hep Bitcoin'deki aşağı yönlü hareketlik Ethereum daha fazla etkilerdi. Etkileme gücü fazlaydı ama Ethereum bakın buralarda bir dip yaptı. Bunun sebebi de işte Saadettin'in biraz önce bahsettiği e, haber akışlarından dolayı, yani buradaki yukarı yönlü hareketi bir miktar daha destekledi. Ha, buradan tekrardan işte şu bakın destek seviyesi bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on bantlarından tekrardan destek alırsa Ethereum şurada tekrardan iki bin dolar seviyene doğru ben bir hareketlik olacağını düşünüyorum. Hatta bu iki bin dolar seviyesinde olabilecek hareketlik de kısa bir süre içerisinde gerçekleşme ihtimali de fazladır. Olasılıksal olarak e, bu şekilde bir ihtimalin daha fazla olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki önümüzde e, takip etmemiz gereken e, veri akışları var. Bunlar da önemli ama şuradaki asıl yükselişi destekleyecek hareketler bakın buradaki majör düşüş trendinin direnç çizgisi. Bitcoin'de de aynı hareketlik var. Düşüş trendi var. Bu majör direnç çizgi kırılırsa anlık e, yukarı yönlü hareketlik destekleyebilir ve yukarı yönlü sert hareketler de görebiliriz. Bunun için de neyi takip edeceğiz artık? Bu ilk işte haber akışı sonrası yapılan ilk tepe iki bin seviyeleri, iki bin dolar seviyeleri. Bu iki bin dolar üzerine atabilecek mi, atamayacak mı Ethereum? Bunu takip ediyor olacağız. Aşağıda da şu bin altı yüz doksan beş desteğini ben önemsiyorum. Bu bin altı yüz doksan beş seviyeleri kaybedilirse eğer bunun aşağısı günlük kapanışlar görürsek buradaki bu iki binlere doğru olan hareketleri de iptal olacağını düşünüyorum. Yani bin altı yüz doksan beş aşağısı bir miktarda aşağı yönlü hareketleri destekler. Nereye kadar? Şuradaki bin beş yüz otuz dolar desteğine kadar olabilecek geri çekimi e, sağlayabilir. Bu sebeple o bin altı yüz doksan beş desteği de önemlidir yukarı yönlü hareketlilik için. Şimdi son olarak, e, son olarak demeyeyim, SHIB analizi de var daha doğrusu. CAKE analizimiz bulunuyor. Şimdi bu tarafta da biz en son e, Sanırsam yedi Eylül'de bir e, analiz gerçekleştirmiştik. E, burada da şuradaki destek bölgelerinde, evet, bak, destek bölgelerindeydi. Buradan bir hareketlik bekliyorduk. Niye? Burada zaten bir sıkışma söz konusu. İşte üçgen formasyonu oluştu. Zaten Fibo sıfır iki yüz otuz altının kırılımıyla beraber burada bir yükseliş yaşandı. Yani şurada destek hattında bahsettiğimiz bölgeden, şu bahsettiğimiz bölgeden referans aldığımız zaman evet, şöyle bir işte yüzde on beşlik, yüzde on altılık bir yükseliş yaşanmış oldu. Burada neyi takip edeceğiz? Artık tekrardan Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı aşağısına gitmemesi lazım ve bu kırılan direnç çizgisini destek yaparak eğer bir geri çekimi olursa en fazla buraya kadar bir geri çekimi olması lazım. Buradan bir trend oluşumu bekleyeceğiz. Yukarı yönlü hareket hareketlilikte de dört altmış sekiz kırılımıyla artık özellikle Fibonacci seviyelerinde yukarı yönlü kırılımıyla bir trend oluşumu bu tarafta da beklenebilir ama aşağıda tekrardan takip edeceğimiz seviye nedir? İşte Fibo sıfır iki yüz otuz altıya doğru belki geri çekimi olur, iğne atabilir. Buradan tekrardan bir yukarı yönlü hareketlilik yapmasını bekleyeceğiz günlük grafik üzerinde. Yani buradaki e, direnç çizgisi, daha önce direnç olarak çalışan şuradaki formasyonun e, direnç çizgisi destek olarak kaldığı sürece de yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenir. Aşağıda Fibo sıfır iki yüz otuz altı ve Fibo sıfır üç yüz seksen iki seviyeleri sırasıyla destek olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak evet Shiba'ya bakalım. Shiba'da da şurada bizim bir bandımız vardı. Bu bantta işte şu Fibo sıfır iki yüz otuz altı tarafından da destek, desteklenen on üç on sekiz, on üç on dört bantlarıydı. Şurada bir dip oluşumu tekrardan var. Bakın burada üzerine doğru bir attı. Fibo sıfır üç yüz seksen ikiden tekrardan tepki aldığını görüyoruz. Burada bir düşüş trendi söz konusu. Hem majör anlamda hem de minör anlamda burada bir düşüş trendi olduğunu görüyoruz. Buradaki düşüş trendinden çıkabilmesi için Fibo sıfır iki yüz otuz altı üzerine atıp şu Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki kırılımı sonrası şuradaki düşüş trendinin direnç çizgisinin kırılması gerekli. Yani biz burada şu düşüş trendini bakın uzun süredir devam eden bir e, burada hareketlilik var. Düşüş trendinin direnç çizgisi kırılmadan bu tarafta da çok yukarı yönlü hareketlilik bekleyemeyiz açıkçası. Yani şurada Fibo sıfır iki yüz otuz altı ve Fibo sıfır üç yüz seksen iki kırılımı sonrası bu direnç çizgisinin kırılması önemlidir. Anlık hareketlikler olabiliyor. Shiba tarafında hep diyoruz ya saman alevi gibi hey, yanıp sönebiliyor. Böyle durumlar olabiliyor. Bakın şuradaki yükselişler, şuradaki hareketlikler bunları getiriyor. O sebeple buradaki direnç kırılımları daha önemlidir. Eğer bir kalıcı hareketlilik bekliyorsak majör direnç kırılımlarını bekleyeceğiz. Yani buradan tekrar tepki arası da aşağı yönlü hareketlikte de ilk on bir yetmiş üç, daha sonra da on kırk sekiz seviyeleri ilk destek olarak gözümüze çarpıyor. Ama tekrardan hatırlatmakta fayda var. Bu direnç kırılımları daha doğrulayıcı hareketlilik için bu Shiba tarafında da önemli olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Piyasalarda genel olarak bir miktarda özellikle Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Zaten dominansta da yukarı yönlü hareketlilikler var. Ee, bir miktar daha Bitcoin piyasayı tekrardan sırtlayacak gibi gözüküyor Saadettin sanki.
Evet, doğru diyorsun. Bitcoin dominansında da senin de bahsettiğin gibi kırk bir seviyelerine kadar geldik. Özellikle bu, e, düşüş zamanında hani hatırlarsan on sekiz bin altı yüzlere kadar görmüştük. Orada otuz dokuzun da aşağısını, e, kı-, e, gelmişti dominans ama bu son yükselişle beraber önceden hep diyorduk Ethereum öncülüğünde yükseliyordu. Şimdi tam anlamıyla Bitcoin öncülüğünde bir, e, kripto para hareketi görüyoruz. Ki bu harekette bu hafta devam edecek mi kalacak mı göreceğiz birazcık daha.
Aynen öyle, dediğin gibi önemli haber akışları var. Bakalım yukarı yönlü eğilim devam edecek mi? E, eklemek istediğin başka bir konu var mı? Yoksa yavaş yavaş sonlandıralım istersen.
Yani genel olarak her şeyden bahsettik. Bu haftanın haber başlıkları enflasyon, merge, e, gündemi olacak. Onun dışında başka bir şey yok.
Evet, çok teşekkür ederim bilgilendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Elimizden geldiğince piyasalardaki güncel görünümü sizlere aktarmaya çalıştık. Dediğimiz gibi bu hafta takip edilmesi gereken hem geleneksel piyasada hem kripto para piyasasında önemli haber akışlarımız bulunuyor. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.